Cariyelerle evlilik akti olmadan sahibi tarafından bile olsa cinsel ilişkiye girilebiliyor mu? Bunun Kur'an'da karşılığı var mıdır?
Zaten he, kardeşim kesinlikle haramdır.
Bunun karşılığı da kesinlikle zinadır, haramdır.
Bir, delil bir, kısa geçiyorum, herkes baksın. Bir, Nur suresinin otuz ikinci ayeti. Ne diyor? Ve enkihul eyyâme minkum ve salihine min ibadikum ve imâikum. Burada imada, ibad da cariye, savaş esiri kadın, bu çünkü Mekki bir suredir.
Evet.
Savaş esiri Kur'an-ı Kerim'de bu anlamda ibad bir yerde geçer. İmada bir tek yerde geçer. Zaten Kur'an-ı Kerim'de eme bir yerde geçer. Çoğulu olan imada bir yerde geçer.
Evet.
Aslında Kur'an dilinde, Arap dilinde e, abd kelimesinin köle manasına çoğulu abiddir. Abidi dahi Kur'an hür manasına kullanılır. Çok aciptir yani.
Hmm.
Çünkü dilde de bir devrim yaptığı için.
Evet.
Ya soruyu unuttum, bir daha sorsana.
Yani e, cariyelerle evlilik akdi olmadan
Ha, bir. Ve enki'ul eyyâmâ minkum ve sâlihîne min ibâdikum ve imâikum. İçinizde kocalı olmayan kadınları, e, kadınsız erkekleri evlendirin.
evlendirin, evet.
Bir de aranızda bulunan ibadiküm ve imaiküm, sizin ima ve ibadınızı, sizin tasarrufunuz altında bulunan üzerlerinizde e, azat etme, fidye belirleme, efendim kitabet sözleşmesi yapma gibi tasarruf hakkında bulunduğunuz esirlerinizi evlendirin. Evlendirin. Bak Allah ve enki'ul eyyâmâ minküm de durmuyor.
Evlendirin, evet. Hı hı. Evet.
Ve salihine min ibadikum ve ima. Bunları da evlendirin buyuruyor.
Evlendirin.
Bu bir. İki. Nur suresinin e, Nisa suresinin üçüncü ayeti. Ayet çok uzun uzun kitabımızda bakın. Fein khiftum. Bakın iddia ediyorum, tekebbüre amletmesinler. Hep birbirinden alıntı yaptıkları için bu ayeti Türkçe'ye tercüme edenlerin yüzde doksan beşi bilmiyor.
Evet.
Fe in khiftum, eğer siz böyle çok kadınlı bir aile hayatı içinde adaletsizlik yapmaktan korkarsanız, ve in khiftum ella tadilu fevahideten ev ma meleket eymanukum. Nedir?
Şimdi o kimindir bilmiyorum. Adını söylemeden tercümesini şu son bölümünü bir yap bakayım.
Okuyayım hocam. Eğer velisi olduğunuz mal sahibi yetim kızlarla evlenmek, evlenmekle onlara haksızlık yapmaktan korkarsanız, onlarla değil hoşunuza giden başka kadınlarla iki, üç ve dörde kadar evlenebilirsiniz. Eğer o kadınlar arasında da adaletli davranamayacağınızdan korkarsanız o takdirde bir tane alın veya sahip olduğunuz e, parantez içinde cariyeler ile yetinin denmiş. Bu sizin adaletten ayrılmamanız için daha uygundur.
Vallahil azim, bu tercümeyi yapan adam bu ayeti anlamamıştır. Almıştır bir yerden, aktarmıştır. Bak şimdi ben size tercüme edeyim.
Buyurun.
Bana ait değil. Ta ikinci asırda yaşayan Ahfeş Meanil Kur'an'ına baksınlar. Fe in khiftum alla ta'dilu. Siz birden fazla kadınla nikah akdi yaptığınız zaman, ki de bu da arizidir.
Hı hı.
Onun da izahı var. Siz adalet yapamayacağınız endişesini tanışsanız, fe in khiftum alla ta'dilu fevahideten. Evvela burada bir Arapça kaydeyi hatırlatalım. Şart ve cevap cümlelerinden e, oluşan paragrafta eğer e, cevabın başında e, fe varsa orada mahsuf olan emre delalet eder.
Evet.
Yani fe in khiftum alla tadilu, o çok kadınlılık halinde adaletsizlikten çekinirseniz fevahideten, yani fenki'u vahideten minen nisa demek.
Bir kadınla, evet.
Bir kadınla yetinin. Ha. Ev ma meleket eymanüküm. Hepsi bunu görmemezlikten geliyor. Ya bilgisizlikten, ya kavrayışsızlıktan, ya e, üzerine varmadan.
Evet.
Şimdi nedir o biliyor musunuz? Fein khiftum ella ta'dilu. Eğer adaletsizlikten şey yaparsanız fevahideten fenki'u vahideten minen nisa.
Evet.
Bir kadınla yetinin. Ev ma meleket. Ev ma meleket ifadesi vaidetin üzerine matuftur.
Hmm.
İbarenin takdiri şöyledir. Fe in khiftum ella ta'dilu fenki'u vahideten minen nisa ve men meleket eymanukum. Daha şey yapayım. Fe in khiftum ella ta'dilu fenki'u men ma meleket eymanukum.
Daha açıklayalım.
Ma men manasınadır. Yani fenki'u nikahlayın. Ev ma meleket cümlesi veyadır. Bak bir de bizim geleneksel fıkhımızda, geleneksel fıkhımızda adam dört tane hür alır, bin tane de cariye alır.
Veya evet. Hı hı.
Şimdi Kasımpaşalı ağzıyla söyleyeceğim.
Bir tane dahi alamaz. Bir tane, çünkü Allah bir taraftan e, Mü'minun suresinin e, beşinci altıncı ayetinde وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ اِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ veya der. Burada da şeydir. Ha, nereden çıkardın hoca? Sen yetini, nereden çıkardın yetinin anlamını? Anlamadığın için. Ben Arapça gramere dayanarak söylüyorum. Aa, beğenmek mi istiyorsun? Dayanak mı istiyorsun? Ahbaş'ın maanil Kur'an'a bak. Orada fe in khiftum alla ta'dilu fenki'u men ma meleket dediğini gör. Başka türlü olmaz.
Evet.
Ve bunlar şeyi de görmüyor. Orada bir şey var mı? Bir, bir, bir daha okur musun şeyi? Son cümleyi yalnız, son.
Tamam. Ee, eğer adaletli davranamayacağınızdan korkarsanız o takdirde bir tane alın veya sahip olduğunuz veya demiş ha.
Ha veya veya demiş ya, tamam. Bu ne demektir biliyor musun?
Veya sahip olduğunuz ile yetinin.
Ha veya sahip olduğunuz ne demek var?
Sahip olduğunuz ile yetinin.
Bütün metin işte sahip olduğunuz yuvarlak bir laf. Sahip, bu sahip olduğunuz tabii.
Önceki eşi olabilir, mevcut eşi. Evlidir.
Hangi eşi?
Yani mesela bir, bir evlidir. Bir daha evlenmek.
Boşanmıştır.
Hayır, boşanmamıştır.
Hayır, hayır. Mameleket. Şimdi aslında bizim ulemamız mamel, bir adamın kendi karısı için bile mameleket tabirini kullanır.
İşte ben de onu dedim hocam. Yani
Ama ama Kur'an'ın bu konudaki ayetlerinin bütününde ortaya konan bir savaş esiri sistemi var. Sistem, bir sistem var.
hmm. Evet.
Yani onun için şey değil.
Evet.
Şimdi bunun devamında ne var? Devamı tamamen apaçık. Şimdi bir arkadaşımız dinlemedim ya, tahammül edemedim. Nisa yirmi beşin insanlığa getirecek bir şey yok. Tarihe gömüldü. Tarihselci kafa tarihe gömer. Oysa ki olay savaş esirliği sistemidir. Ne diyor yirmi beşinci ayette? Bakın. Ve men lem yestati minkum tablen en yenkihal muhsanatil müminati.
Evet.
Mümin ve iffetli kadınlarla nikah akdi yapmaya gücünüz yetmezse femimmâ meleket eymanukum.
Evet.
Arada da aynı kural cennete fenki o men ma meleket fenki o min feteyatikumul müminat demektir. Feteyatınız, mümin feteyatınızdan. Feteyat kelimesi Arap dilinde hür olan e, kadınların çocukları, kız çocukları için kullanılırken Ee, esirlerin esir veya köleleştirilen e, kadınların da e, hem gençleri hem de normal yaşta olanları için kullanılır.
Hayatı için. Feteyatüküm.
Feteyatikum ifadesi.
Tamam.
Burada niye feteyatikum diyor Allah? Çünkü bunlar tevzi, yani savaş esiri olarak Müslümanların tevzi edildikleri için aile fertlerinden bir fert gibidirler.
Hı hı.
Kızlarınız mesabesindedir diyor Allah. Şimdi düşün, Yunanistan'dan esir almışsın. Bir iki yıllık süreç içinde çocuk İslam'ı görmüştür, Müslüman olmuştur. Ha, ha onlarla evlenin diyor Allah.
Evet.
Ha serbest de bırakmıyor ha. Altı şartla şey yapıyor. Devam ediyor. Fenkihu'unne bi izni ehlihinne. Mevdudi gibi çaplı adam bile burayı anlayamıyor. Deş, neden? Gelenek şartlanmış. Şimdi bazıları diyor ki ben savaş mücahidi idim. Bana devlet o dönemin şartları içerisinde tevzi etti. E benim şeyim de e, hukuken tasarrufum altında olan bu kadınla ben evlenmek istersem kimden? Fenkihu'unne bi izni ehline diyor ya Kur'an.
Evet.
E peki ben kimden? Zaten ben şeyim devletten alacaksın.
Sahibiyim. Tamam.
Devlet es-sultanı veliyyü men la veliyyele. Bir adam şeye, savaş esiresi kadına devlet tevzi etmeden zaten sahip olamaz.